Daha boyutlu yapma imkanını Allah lütfetmiş.
Bu tefekküre davet eden ayetler galiba çok fazla Kur'an-ı Kerim'de.
Çok fazla yani aklı kullanılmasını, gözlemsel ve deneysel çalışma yapılmasını, tabiatın gözlenmesini, dünyada gezilmesini, uzaya bakılmasını.
Yani düşünün diyor, tefekkür edin. Evet, aklı kullan.
Yani Roger Bacon dünyada deneysel ilmin başlatıcısı kabul edilir. O bile diyor ki kendi izleyicilerine, eğer siz deneysel ve gözlemsel çalışma öğrenmek istiyorsanız, buna ait bilgileri öğrenmek istiyorsanız İslam kültürüne koşun, İslam kültürüne bakın diyor. Fransız profesör Duanın Ruhu adlı kitabında. Onun için Allah yerin göğün yaratılışını düşünmeye davet ediyor, tefekkür etmeye davet ediyor ve sonra şunu söyletiyor orada: Rabbena ma halakta hâzâ batıla. Allah'ım sen öyle mükemmel yaratmışsın ki, her şeyi öyle hesaplı yaratmışsın ki arada hiçbir boşluk bulamıyoruz biz. Batıl hiçbir şey yok, anlamsız hiçbir şey yok. Her şey fiziksel parametrelerden ölçülerin yapısına, hareketlerin dengesine varıncaya kadar her şey milimetrik ve harika. Onun için insan her şeyi düşündükten sonra varacağı son nokta, Allah'ım ne kadar muhteşem yaratmışsın. Hiçbir eksik, kusur yok. Einstein bunu, kainatta benim en anlayamadığım şey, kainatın anlaşılabilir olması ve benim de onu anlayacak şekilde burada var olmamdır diyor aslında.